Medeniyetler Beşiği'nden merhaba değerli takipçiler. Depremin 9. ayındayız. Hatay'da Antakya Samandağ yolundayız. Samandağ'a giderken yolun bir kısmında depremde yolun kapanmasından dolayı trafik tek yön çift şeride düşmüştü. Tabelaları görüyorsunuz. 9 ay geçmesine rağmen maalesef herhangi bir çalışma yapılmadı. Yakından göstereceğim. Ve şu noktada trafiğin birleşme noktası ve burada ağır iş makineleri, kamyonlar sürekli vızır vızır geçiyor. Ve burada ciddi anlamda sıkıntılar yaşanıyor, kazalar yaşanıyor. 9 ay geçti, halen yol yapılmadı. Yolun kapalı kısmını görüyorsunuz. Yetkililer neyi bekliyor acaba? Merak ediyoruz. Şu yolun birleştiği yer. Evet, gidiş dönüş çift yön kullanıyor. Yolun bu kısmı 9 aydır bu şekilde kapalı halde. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Umarım bir an önce yaparsınız. Malum seçimler de yaklaşıyor. Artık umarım birileri harekete geçer.